Evet arkadaşlar, bugün devlet sırrı olan bilgileri bu videomuzla beraber belki de Gizem ve Detay serisinin en üst zirvesine çıkacak. Çok nadir kişilerin belki Supercell ekibinin bile bilmediği bir video değil aslında arkadaşlar, normal bir teori videosuyla karşınızdayım işte. Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'umuz hakkında efsane bir teori videosu yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sezonumuzun başlamasına 14 gün 19 saat kaldı. Yani yeni Brawl Talk'umuza çok çok az bir vakit kaldı. Bugün 3 şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. Birinci değineceğimiz konu Brawl Talk'un tarihi ne zaman olabilir ki bu zaten çok çok açık gibi bir şey. Yani sizlerin de kesinlikle bir tahmini vardır. İkincisi arkadaşlar, yeni Brawl Talk'umuzda neler gelebilir? Bir de üçüncüsü arkadaşlar, yeni karakterimiz hangi üçlüye gelebilir? Aslında hangi üçlüye gelebilir için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Belki de bu videoda kısadan bahsederiz arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Arkadaşlar çok fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce de daha fazla bu tür videolar gelecektir. Onlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve en az sizlerden 400 like bekliyorum ben. İnşallah gelir arkadaşlar 400 like en az. Evet, o zaman arkadaşlar bunları hatırlatalım. Aslında 450 like gelse daha güzel olabilir. O zaman arkadaşlar hemen hızlı şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle Brawl Talk'umuzun tarihiyle beraber başlamak istiyorum. Çünkü muhtemelen bu videonun kapağına başına öyle bir şey yazacağım. Ama birazdan Brawl Talk'lara da bakacağız arkadaşlar. Brawl Talk'umuz biliyorsunuz ki genel olarak tüm Brawl Talk'larımız hafta sonları yayınlanıyor arkadaşlar. Yani cumartesi pazar yayınlanıyor. Ki zaten 14 gün kaldı arkadaşlar. Önümüzdeki tek hafta sonu da biliyorsunuz ki ayın 26'sı ve 27'sine denk geliyor arkadaşlar. Yani %100 bile diyebiliriz aslında buna. Bilmiyorum eğer Supercell bir değişiklik yapmazsa, ama hafta içi geleceğini düşünmüyorum. Çünkü Brawl Talk'lar en yüksek izlenmeyi arkadaşlar hafta sonları kazanıyor. Bu zamana kadar zaten hep cumartesi ilk gösterime girdi, pazar geldi ya da cuma ilk gösterime girdi, cumartesi geldi arkadaşlar. Ya ayın 26'sı olacak ya da ayın 27'si olacak. Yani çok geç kalmasın derlerse de arkadaşlar cuma günü ön gösterime de girebilir yani. Yani muhtemelen bu iki günden birisi olacağını düşünüyorum arkadaşlar kısacası. Sizlerin de zaten tahminleri muhtemelen ayın 26 ya da 27'sidir. Yani baktığınız zaman kaç gün kaldı arkadaşlar? Bir 6 gün falan kaldı. 6 gün sonra bence kesinlikle bir Brawl Talk ya ilk gösterim haberi ya da Brawl Talk'un kendisini göreceğimiz bir haber alırız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir geçmiş Brawl Talk'lara bakalım. Videomuzun asıl konusu aslında bu olacak birazcık teori videosu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir yaz güncellemesinden çıktı. Yaz ayından çıktı daha doğrusu. Koskoca yaz bitti arkadaşlar. Ne ara bitti bilmiyorum ama biliyorsunuz ki Supercell yaz tatilinde tatilli oluyor doğal olarak. Tatilden geldikleri zaman da çok efsane bir güncellemeyle geri dönüyorlar. Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Oyunumuzun en büyük güncellemelerinden birkaç tanesi yaz ayından hemen sonra gelen bir güncelleme olmuş. Şimdi yan sayfadan bakalım arkadaşlar. Bu arada 31 tane Brawl Talk'muş. Oha lan, ilk günden beri takip eden arkadaşlar valla helal olsun, oldların oluyor. Bu arada arkadaşlar dünkü videoda benim ilk herkese selam titanlar dediğim videoyu bulun demeyin. Bulanlar olmuş gerçekten. Benim ilk herkese selam titanlar dediğim videoyu bulan gerçekten helal olsun arkadaşlar. O da bayağı old yani, bayağı araştırmak isteyen bir şey de konuya alakasız arkadaşlar, merak etmeyin.
Şimdi arkadaşlar mesela Monsters Brawl Talk'undan sonra zaten oyunumuzun yani en iyi Brawl Talk'u değil, yani izlenme açısından en iyi Brawl Talk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Star Park Brawl Talk'u, Star Park zaten oyunumuzda deneme mağarasına bile geldi arkadaşlar. O kadar büyük bir Brawl Talk, 8 dakikalık bir Brawl Talk'tu. Yani ne kadar büyük bir güncelleme olduğunu görebilirsiniz ki en başta küçük güncelleme diyorlar ama gelen kostümlere bakın arkadaşlar. Oyunumuzun en çok izlenen Brawl Talk'u biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bir yaz güncellemesinden sonra gelen bir Brawl Talk. Sonra arkadaşlar biraz yukarılara çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine bir yaz güncellemesi 3.5 New Game Modes değil mi? Evet, bu yani arka plandan yaz güncellemesi herhalde. Bakalım tarihine bakalım ya. Yani arkadaşlar Haziran ayında yayınlanmış bir Brawl Talk, gördüğünüz gibi bir yaz güncellemesi. Peki bundan sonra ne gelmiş oyunumuza? Şimdi arkadaşlar tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım Ash Brawl Talk'una iki tane Brawl Talk gelmiş, hatırlamıyorum ama bu Brawl Talk Ağustos ayına gelmiş, bu da Eylül ayına gelmiş. Yaz güncellemesinden sonra bakın kesin emin değilim ama bir sezonda sanırım iki Brawl Talk gelmiş arkadaşlar. Öyle olabilir yani, çünkü Ağustos ayından sonra Eylül ayı. Çünkü hatırlamadığım için kesin net bilgi vermek istemiyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki bu güncellemesi arkadaşlar bir efsanevi karakter gelmişti. Şimdi bir efsane karakter gelmesinin üzerine arkadaşlar bir sene geçti ve Supercell açıkladığına göre arkadaşlar her sene bir tane efsanevi karakter gelebileceğini duyurmuştu. Yani bir senede iki efsane karakterin gelmeyeceğini de söylemiş olur arkadaşlar. Ve Meg'in gelmesi üzerinden 10 ay 11 ay gibi süre geçmiş. Ve bu Brawl Talk'umuzda arkadaşlar eğer iki karakter gelirse, ya bilmiyorum açıkçası kupa yolu ve ender karakter gelmeli. Hatta ender karakter gelmeli çok çok uzun bir süre oldu. Ama bayağıdır da kupa yolu karakter gelmiyor arkadaşlar. Acaba 15.000 kupaya bir kupa yolu karakter gelebilir mi? Tabi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir efsanevi karakter de bu Brawl Talk'ta ya da ondan sonraki Brawl Talk'ta bekleyebiliriz. Çünkü bir sene geçmiş arkadaşlar. Hatta bir sonraki Brawl Talk'ta bir sene tam doldurmuş olacak. Dediğim gibi yaz güncelleme sonra arkadaşlar gelen güncellemelerde Meg karakteri, efsanevi karakter oyuna eklenmişti. Yani dediğim gibi arkadaşlar yaz ayından sonraki Brawl Talk'lar genel olarak büyük güncellemeler geliyor. Yani bu Brawl Talk'tan umutluyuz arkadaşlar. Yani mesela Brawl Pass gibi, kulüp ligi gibi böyle baştan yeni bir şekilde, yani yeni karakter edinmek kostümü harici böyle oyuna yeni bir ivme kazandıracak bir özellik bu güncellemede gelebilir. İki yeni karakter geleceğini pek zannetmiyorum çünkü zaten yakın zamanlarda arkadaşlar iki karakter birden gelmişti. Ki oyuna 60 karakter olacak, bu da arkadaşlar bayağı fazla karakter sayısı yapıyor. Dediğim gibi baştan yeni bir şey bekliyoruz oyuna. Mesela Brawl Pass çok çok büyük bir güncelleme, öyle bir şey gelir mi bilmiyorum. Belki o kadar büyük gelmez bile arkadaşlar. Güzel bir güncelleme bekliyoruz. Onun harici yeni karakterimiz hangi üçlüye gelebilir? Zaten yeni karakterimiz arkadaşlar kromatik olacak her sezonda olduğu gibi. Ama hangi üçlüye gelecek konusunda arkadaşlar açıkçası çok fazla bir araştırma yapmadım. Ben muhtemelen bunun araştırmasını yapıp böyle tahmin teori sizlerine tahminen alıp yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kesinlikle bekliyorum bu arada teorilerinizi. Onları da alacağım videoya. Ama şunu söyleyebilirim ki bence yeni bir üçlü açılmaz arkadaşlar. Çünkü oyunumuzda bayağı fazla üçlü oldu. Daha yeni nerede arkadaşlar Otis gelmişti. Çünkü Otis zaten derin deniz savaşı yeni bir üçlü oluşturmuştu. Ki şu anda boşalan üçlüler de var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bir sürü üçlü zaten doldu. Ama derin deniz savaşı üçlüsüne geleceğini zannetmiyorum. Çünkü zaten daha yeni açılan, yeni gelen bir karakter.
Bunun hakkında detaylı bir video yaparız arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir araştırma yapmadım diyebilirim. Mesela kulüp ligleri gelen arkadaşlar ne zaman oldu? Çok uzak bir zaman oldu. Yani oyunun en büyük güncellemelerinden birisi kulüp ligleriydi arkadaşlar ve çok uzak bir zaman. Yani aradan 1, 2, 3, 4 Brawl Talk geçmiş arkadaşlar. Artık oyunun bence çok büyük bir özelliğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yeni karakter ya da yeni kostüm harici pek bir şey gelmiyor arkadaşlar. Özellikle son Brawl Talk'ta aşırı fazla kostüm gelmişti. Yani bir de kostümler de güzel değil. Ben şu BT21 kostümlerini hiç sevmedim arkadaşlar. Ve oyun modu da arkadaşlar buna dahil olabilir. Çünkü oyun modu gelecektir zaten her güncellemede en az bir tane oyun modu geliyor zaten arkadaşlar. Karakter, kostüm, oyun modu bunlar garanti gibi bir şey. Yani oyun modu da değil aslında arkadaşlar, bilmiyorum, sanki kulüp ligleri gibi ya da güç ligi gibi arkadaşlar, Brawl Pass gibi belki yeni bir kutu olabilir. Bu belki yeni bir özel etkinlik olabilir. Mesela özel etkinlik arkadaşlar gelmeyeli de aşırı uzun zaman oldu. En son canavarların yazında gelmişti biliyorsunuz ki. Ondan bu yana kaç Brawl Talk geçti zaten. Yani bilmiyorum, aklımıza belki de hiç gelmeyecek bir şey olabilir. Mesela eşyalar aklımıza gelmemeli özellikle. Dediğim gibi arkadaşlar Brawl Stars'ın son zamanlarda birazcık popüler düştü. Yani özellikle Türkiye'de, diğer ülkelerde değil ama Türkiye'de birazcık düştü arkadaşlar. Belki arttırabilmesi için, eskisi gibi popülerliği, trendlere çıkabilmesi için o oyuna bayağı güzel şeyler gelmesi gerekiyor. İnşallah bu Brawl Talk'ta zaten yaz ayından çıktıkları için ekip arkadaşlar artık evine geri döndü. Umarım güzel güncellemeler gelir. İki karakter de olmayabilir arkadaşlar. Belki yeni bir enderlik de olabilir, bilmiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar yeni karakter ya da yeni karakterler hangi üçlüye gelebilir, bunun hakkında ayrıntılı bir video yapmayı düşünüyorum. O videolarımızdan kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Brawl Talk'umuza son 6 gün kaldı muhtemelen ve güzel bir Brawl Talk olacağını da umuyorum. İnşallah güzel olur. Kendi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizlerin yorumlarında arkadaşlar videoyu alabilirim. Neyse o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Konuşamadım. Yanında videolar çıktı arkadaşlar. Onlar çıktı diye tıklayarak diğer gidiyorsunuz. Oğlum hala konuşamıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Oğlum buraya kadar izleyen varsa yorumlar kısmına arkadaşlar buraya etiketlesin. Hadi bakalım. Yoktur ama <laughs> hadi bakalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun.